Yamanlar Aşti. Herkese iyi günler, Yasin ben arkadaşlar. Alperen, şimdi bir Ford Fiesta aracımız var. Gel böyle yaklaş. Şimdi şu kısmı al. Aracın yağ soğutucusu iptal edilmiş. Görüyorsun. Bu yağ soğutucumuz iptal. Yani bunun araca nasıl bir zararı olur? Yağı belli bir sıcaklık aralığında tutmasıdır. Bunda öyle bir şey olmayacak. Sürekli yağ ısınacak, özelliklerini yitirecek, çok çabuk eskitecek, çok çabuk incelecek. Bunu önemli bir detay aslında ama neden yaptırılmamış çok da anlam veremedim. Bir de şöyle şuraya al. Şuradaki şasemiz bak, motor içine doğru böyle bir açılma olmuş. Hani şasemiz kaymış, kaymış sola doğru. Podye saclarımızda hasarlarımız mevcut. Zaten aracın yani özenle toplanılmadığı çok belli. Kaputu beyaz bir renkten takmış. Çamurluğu gene beyazdan takmış. Sağ ön kapıyı beyazdan takmış. Biz de bunları şimdi alıcı müşterimize izah edeceğiz, göstereceğiz. Durum bu.